Sabah kalkıp okula gidiyorum herkes gibi. <laughs> Bugünüm mutlu geçiyor. İşte ödevlerim varsa ödevlerimi yapıyorum. Bugün yani okulda ne öğrendiysem tekrar falan yapıyorum aslında. Ailemle vakit geçiriyorum. Sonra ödevlerimi falan yapıyorum. Set varsa ezberimi yapıyorum. Oyunlarıma çalışıyorum. Evet, böyle.
Bir günüm önce sabah kalkıyorum, okula hazırlanıyorum, üstlerimi giyiyorum, kahvaltımı okulda yapıyorum. Okuldan e, çıkıyorum, okuldan çıktıktan sonra arkadaşlarımla top oynamaya gidiyoruz. Ta- taş saha var bizim orada. E, parka gidip top oynuyoruz. Top oynadıktan sonra da arkadaşlarımla börek yiyoruz. Börek yedikten sonra da eve gidiyorum. Evde de börek tam doymadıysa yemek yiyorum, bir daha yemek yiyorum. Sonra da ödevim varsa ödevimi yapıyorum, sonra da uyuyorum.
Sabah kalkıyorum, kahvaltımı ediyorum, okula gidiyorum. Okuldan çıkıyorum, eve geliyorum. Evde eğer setim varsa ezber yapıyorum. Ondan sonra ödevlerimi yapıyorum. Setim yoksa ödevlerimi yapıp ya PlayStation oynuyorum ya da dışarı çıkıyorum. Sonra da yatıyorum.